Barfiks sayını arttırmak mı istiyorsun kardeşim? Bak bu yöntemle 3 haftada sıfırdan bu hareketi yapmayı öğrendim. Tekte 28 barfiks'e kadar çıktım. Yani kardeşim, kızların beğendiği bir sırt istiyorsan doğru yerdesin. Bu videoda her seviye için kanıtlanmış barfiks arttırma yöntemlerini anlatacağım.
Ey Veterandan kaslı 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 günler dostlar. Bugün sizlere barfiks sayınızı nasıl arttırırsınız göstereceğim. Bana bir sürü kişi soruyordu. Abi kilom şu kadar, boyum şu kadar, barfiks sayımı nasıl arttırırım? Kardeşim sen bir konuda gelişmek istiyorsan bu tamamen sana bağlı. Boyum 1.90, kilom 105. Olay burada değil kardeşim. Tabii ki zayıflaman gerekecek ama iş kafada. Eğer bir insan gelişmek istiyorsa bir şekilde yolunu buluyor, gelişiyor. Yani kardeşim ilk önce barfiks sayını arttırmak istiyorsan barfiks çekmeyi deneyeceksin. İlk amacımız doğru barfiks'in ne olduğunu bilmek. Gelin göstereyim. Barfiks'te kolların dümdüz olacak sen aşağıdayken. Sonra kendini çekeceksin, çekeceksin. Ellerin kulak hizasına ve bunu yaparken ayaklar dümdüz. Bak şimdi. Ayaklar dümdüz. Kendini kaldırdığında eller kulak hizasında, iş bu kadar. Bizim amacımız bu barfix'i yapmak ve sonra bu barfix'ten tekte 30 tane yapmak. Şimdi kardeşim eğer barfix çekemiyorsan bu hareketlerle başlayacaksın. Kendini barfix çekmeye alıştıracaksın. İlk hareketimiz barfix barına geliyorsun. Yanına bir sandalye, bir yükselti alacaksın. Benim burada sandalyem yok. Ayağımı sandalyeye koyduğumu hayal edin. Şöyle sandalyedeyim. Kendimi çekiyorum. İlk başta sadece kol ve sırt basit basit çalışacak ama zamanla güçleneceksin. Bunu yapabiliyorsan rahatça esas harekete geliyoruz. Negatif. Negatif hareketi. Bunu yapan kişiler 3 hafta 4 hafta içinde ilk barfixlerini çekebiliyor. Negatifte kendini yukarı atıp yavaşça indiriyorsun. Ya da mesela ilk gün bir tane mi negatif yapabiliyorsun? Ama arada 5 dakika dinlen, bir tane daha yap. 5 dakika dinlen, bir tane daha yap. 50 dakika sonunda 10 tane yapmış olacaksın. Ertesi günü 50 dakikada 13 yapmayı dene. Ondan sonra 40 dakikada 13 yapmayı dene. Ve yavaş yavaş göreceksin ki 3 hafta sonra eğer sen ben barfix'imi arttırmak isteyen bir adamım diyorsan, ben daha çok güçlenmek isteyen bir adamım diyorsan 3 hafta sonra sen bu negatifleri şakır şakır yapar, ilk barfix'ini çekersin. Ama eğer kardeşim çok kiloluysan O zaman barfiks vücut ağırlığı için önemli bir hareket. Zayıflaman lazım, diyet yapman lazım. Sen diyorsan ki ben barfiks sayımı arttıracağım, o diyeti paşa paşa yapacaksın. Çünkü kardeşim calisthenics'te vücut ağırlığıyla yapılan sporlarda eğer six pack'lerin böyle tamamen six pack'leri sıktığında belli olmuyorsa bu sporu yapamazsın. Ben 5 yıldır diyet yapıyorum. O yüzden böyle bayağı belli oluyor. Ama sen sıktığında en azından six pack'lerin olduğu belli değilse o zaman tabii ki bu hareketlerde zorlanacaksın kardeşim. Şimdi eğer negatifleri hallettin diyelim. Bir sonraki amacın asılı kalmak olacak. Kolların 90 derece. Kolların 90 derece asılı kalacaksın. İlk gün belki bir saniye bile çıkmayacak. Ama kafana takacaksın kardeşim. Ve belki 2 hafta sonra 10 saniye çarpı 4 bile yapabileceksin. İşte bizim amacımız bu. 4 set 10 saniye. Evet kardeşim. Bu hareketi de 4 set 10 saniye yapabiliyorsan barfiks çekmede iyi bir yere gelebileceksin demektir. Kafana takacaksın. Her gün barda bir şeyler yapmayı deneyeceksin kardeşim. Çok kiloluysan diyet yapacaksın ve kaslarını güçlendireceksin. Evde 5 litrelik su şişesi mi bulursun? Dumbbell'ın mı vardır bilmem. Çözümü bulması rahat. Su şişesini alırsın, hop kaldırırsın. Barfiks'te nasıl bunu yapıyorsun? Dumbbell'la tam tersine yukarı it, indir, it, indir. Direkt barfiks çekmeye ihtiyacın yok kardeşim. Ben kas çalışmaya başladıktan bir yıl sonra barfiks çekmeye başladım. Ondan önceki bir yıl tek yaptığım karın kası ve şınavdı. Yani kardeşim öyle aceleye de gerek yok. Barfiks çekerken o ayaklarını düz tutmak istiyorsan karın kası çok önemli. Omuzlarında bir güç olmalı. Kendini zorlamayı bilmelisin. O yüzden eğer böyle çok zorlanıyorsan karın kası antrenmanı yapacaksın kardeşim. Şınav antrenmanı yapacaksın. Dizden şınav yapacaksın. Duvarda şınav yapacaksın. Bir şekil diğer şekil güçlenmeye devam edeceksin. Sonra bir bakacaksın 5-6 ay sonra belki şakır şakır barfiks yapıyorsun. Ben ilk barfiks antrenmanımda tekte 8 barfiks yapabiliyordum. Niye? Çünkü ondan önceki bir yıl sadece şınav, karın kası, şınav, karın kası. Güçlenmiştim zaten. Şimdiki hareketimizde yine barfix'i tam yapmakta zorlanabilirsin ilk başladığında. Yarım yapacaksın. Mesela kolların kendini kaldırmaya alışsın diye. Sen eğer bir tam barfiks yapabiliyorsan, 5 tam barfiks yapabiliyorsan ve yarım antrenmanlar yapıyorsan bu kardeşim kendine saygısızlıktır. Şu an bizim amacımız kendimize bu hareketi öğretmek. O yüzden yarım yapabilirsin.
Hoppa. Çok sallandım. Sallanmamak da önemli. Ama en başta sallanıyorsan dert etme. Sadece kendini bu harekete alıştırman yeterli. Ve şimdi gelelim. Abi ben 5 barfiks yapabiliyorum. 8 barfiks yapabiliyorum. Nasıl arttırabilirim? Bunun için kardeşim ilk önce acele etmeyeceksin. Tekte 8 barfiks yapabiliyorsan yarısını al, 4 değil mi? 4 barfiks, 4 çarpı 4, toplam 16 barfiks bir antrenman yapacaksın. Bu metot gerçekten kanıtlanmış. Oğlum çok şey bakıyorsun.
Şortunun içine girdi galiba da bir tanesi.
Girsin, ne olacak ki? Abi ben tekte 5 barfiks yapabiliyorum. Tekte 8 barfiks yapabiliyorum. Bunu nasıl arttırabilirim? Bunun bir cevabı var. 4 set metodu. Bunu ben bayağı profesyonel bir adamdan öğrendim. İsmi Ian Barseagle. İngilizce biliyorsanız onun kanalına da bakabilirsiniz. Şimdi ne diyor bu adam? Tekte 8 barfiks mi yapabiliyorsun? Böl yarısına 4 değil mi? Alacaksın o 4'ü. Gidip 4 barfiks yapacaksın. Sonra 1-2 dakika dinlenip bir 4 daha. 1-2 dakika dinlen, bir 4 daha. Sonra 2-3 dakika dinlen, bir 4 daha. Toplam 16 barfikslik bir antrenman yapacaksın. Bu 16 barfix'in sonunda atıyorum son sette 4'e geldin. Aha bir tane daha çıkar. Ya da 2 tane daha çıkar. 2 diyorsan o zaman bir sonraki antrenman 5, 5, 5, 5 yapacaksın. Ve böyle yavaş yavaş her antrenman kendini güçlendireceksin. Olay budur. Ben kardeşim son 3 haftadır böyle çalışıyorum. İlk başta 7 çarpı 7 çarpı 7 çarpı 7 yapmıştım. Kolay geldi. Bir sonraki antrenman 8 çarpı 4. Bir sonraki antrenman 9 çarpı 4. Ondan sonra al antrenmanın başında nasıl muscle up attığımı gördüm. Olay budur. Tekte 15 barfix'e gelene kadar böyle çalışacaksın. Tekte 15'e geldikten sonra da yine Ian Barseagle denen adam. Bu herif her şeyi yapabiliyor. Bu herif beline 50-60 kiloyu bağlıyor, barfix'ini çekiyor. Diyor ki 2 set çalışacaksın kardeşim. O da ne demek? Gireceksin, 15 tekrarını yapacaksın, 5 dakika dinlen, bir daha bir maksimum gir, dinlen. Bitti antrenman. Ve kardeşim burada önemli olan, sen bu antrenmanı yapıyorsun eyvallah. Sen antrenman yaptıkça gelişeceksin. Bunu zaten biliyoruz. Acele etmeyeceksin kardeşim. Kas çalışmak öyle bir anda güçleneceğin bir spor değil. Şimdi sen acele edersen, sakatlanırsan 3 aylık çalışman piu yok olur. O yüzden yavaş yavaş ilerleyeceksin kardeşim. Bir antrenman mı yaptın? Ne zaman bir sonraki barfiks antrenmanını yapacaksın?
Sırtındaki, kolundaki bütün ağrı geçti. Bir gün öyle yaşadın. Ertesi günü de dinleneceksin. Ondan sonra barfiks idmanını yapacaksın kardeşim. Bugün ben 10x4 barfiks idmanımı yapacağım. Sonra tahminimce 4 gün sonra bir daha bu antrenmanı yapacağım. Ve kardeşim son olarak barfiks sayını arttırmak istiyorsan antrenmandan önce ısınmanı yapacaksın. Antrenmandan sonra esnemeni yapacaksın. Kasları uzun tutmak önemli. Kasların kısalırsa hem sakatlık riskin artar, hem estetiğin bozulur, hem de kaslar bunu istemez. Hareketi doğru yapmak, doğru geçmek istiyorsan kasları uzatarak çalışacaksın. Barfix'te sonuna kadar ineceksin. Ve barfix yaparken öyle o kadar yavaş yavaş of of yapmayacaksın kardeşim. %50 yukarı hızla çıkacaksın, %50 ineceksin. Pat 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 pat. Evet dostlar, video umarım faydalı olmuştur. Ben kas çalışırken sürekli öğrenmeye devam ediyorum. Sürekli benden daha bilgili, daha tecrübeli insanlardan öğrenmeye ve bilgilerimi sizinle paylaşmaya da devam edeceğim. Ve her zaman bu sırt gelişecek. Sıkı çalışmaya devam dostlar. Barfiks sayını arttırmak istiyorsan kafana takacaksın, çalışmaya devam edeceksin.